Merhaba, ben DÖNÜŞÜM Rehberi Selma. Evet, içinde bulunduğumuz enerjiler son derece ağır enerjiler. Ben de bu sabah uyandığımda size bu videoyu çekme isteğiyle uyandım. Hiçbir şeyin tesadüf olduğuna inanmıyorum ve bu mesaj kime gitmesi gerekiyorsa o kişinin bu videoya rastlayarak gerekli mesajını almasına niyet ediyorum öncelikle. İlhamımı bir kitaptan alacağım. Kitabımızın adı Ne Zaman İyileşiriz kitabı ama yazarını da okumak istiyorum. Erhan Ali Yılmaz. Size böyle minik kartçıklar hazırladım. 1, 2 numaralı kart, 3. Evet, bunların da ters göründüğünün farkındayım. Artık bir şekilde kendi sayınızı siz belirleyebilirsiniz. Çok yakında 22 Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunayımız meydana gelecek. Oldukça sert enerjiler barındırıyor içerisinde. Çok önemli süreçlerden geçiyoruz. Değişim, dönüşüm enerjileri hem ülkemiz üzerinde hem birey olarak bizlerin üzerinde devam ediyor. Ve yine bu dolunayın 29. derecede tekrar Oğlak Burcu'nda ikinci bir dolunayda gerçekleşeceğini söylemiş olayım. Yani bu ağır enerjilerde belki de ne zaman iyileşirim sorusunun enerjisel olarak cevabını alacağız bugün. Evet, buna niyet ettim ve hiçbir şeyin tesadüf olduğuna inanmıyorum ben. Dolayısıyla siz rakamınızı 1, 2, 3, 4 herhangi birini belirleyin. Ben de bunu bu sırada okuyacağım ve siz en başta niyetinizi koyduğunuz rakamı dinleyerek ne zaman iyileşeceğinizin ve ne yaparsanız iyileşeceğinizin yanıtını evrensel enerjilerden almış olun. Evet, şimdi bir numarayla başlıyorum ve kitabımı sizin yanınızda hiçbir şey belirlemeden bir sayfayı açarak şimdi okuyorum. Evet, bir numarayı seçen değerli takipçilerim, bu mesaj size geliyor. Ne zaman iyileşirizin motto olarak cevabı ertelemediğimizde.
Evet, okuyorum şimdi. Başta direnmek, sonunda direnmekten daha kolaydır. Leonardo da Vinci'nin bir sözüyle başlıyor mesajınız. Hayatınızdaki en değerli kaynaklardan bir tanesi zaman ve bunu boşa harcamak da hemfikir olabileceğimiz gibi çok saçma. Bunu bilmemize rağmen ertelemeden duramıyoruz, hep erteliyoruz. İlişkilerdeki problemleri görmeyi erteliyoruz. Sevdiklerimize güzel şeyler söylemeyi erteliyoruz. İşimiz için iyi olacak adımları atmayı erteliyoruz. Kazanacağımız, öğreneceğimiz ne varsa erteleye erteleye kaybediyoruz. Hayatı böyle oynamayı kabul edersek gerçek potansiyelimizi hiç sahaya yansıtamayız. Konusunda doktora yapmayı bırakıp istediğiniz şeylere başlayalım. Bakalım oyunun tadı nasıl değişiyor? Evet, bir numaranın mottosu erteleme oldu. Evet, hemen 2 numarayı seçenlere gelmek istiyorum. Bakalım sizin için ne zaman iyileşme vakti ve konunuz ne? Evet, 2 numara için aldığımız nefesle değil, verdiğimiz nefesle ilgilendiğimizde konusuyla ilgili bir mesaj geldi. Mutluluk aldıklarımızdan değil, verdiklerimizden kaynaklanır. Evet, alma verme dengesiyle ilgili bir mesaj aldı 2 numaralar. Hemen başlıyorum okumaya. Bizi rahatlatan şey aldığımız nefes mi, yoksa verdiğimiz nefes mi? Bizi derinleştiren şey öğrenmek mi, yoksa öğrendiğimiz şeyleri kendimize saklamak yerine başkalarıyla paylaşmak mı? Bize doyum veren şey kendimize yemek yapmak mı, yoksa başkaları için güzel bir sofra kurmak mı? İçinde yaşadığımız yüzyılda her şey almak, almak, almak. Almak üzerine kurulu ve bu durum dengemizi çok bozuyor. Aslında bize doyum veren, bizi mutlu eden, rahatlatan şey hem maddi hem de manevi olarak vermek. Nobel ödülü davranış bilimci Daniel Kahneman bu konuyla ilgili gözlemlerinde şunu anlıyor. Bir birim paramızla eşya alırsak bir birim mutlu oluyoruz.
Aynı parayla deneyim yaşarsak 3 birim mutlu oluyoruz. Bu deneyimi sevdiklerimizle yaşarsak 5 birim mutlu oluyoruz. Ama aynı parayla başka insanların hayatını kolaylaştıracak bir yardım yaparsak o zaman 10 birim mutlu oluyoruz. Yani olay almak değil, vermek. Haydi bir düşün, hayatınızda sizde çok olan ne ya da neler var? Paylaşın onları, size iyi gelecek. Evet, alma verme dengenizi korumanızı ve bu konuda biraz daha vermeye yönelmenizi tavsiye ediyor göksel enerjiler. Evet, 3. numarayı seçenlere geçiyoruz. Şimdi bakalım sizin mesajınız ne? Evet, mesajımız ne zaman iyileşiriz? Mesajımız korkudan korkmadığımızda oldu. Evet, sözünüzü okuyorum. Bir insanın yaptığı en büyük keşiflerden biri, yapamayacağından korktuğu şeyi yapabileceğini fark etmektir. Henry Ford'un bir sözüyle başladı mesajınız. Korku, Latince kökeni fobia kavramından geliyor. Kimimiz uçaktan, kimimiz örümcekten, kimimiz toplum önünde konuşmaktan korkuyor. Birbirinden farklı çok fazla korkumuz var. Öte yandan korkuyla olan ilişkimiz benzer. Korku hepimize ket vuruyor ve sabote ediyor. İstiyoruz ki bir işe başlarken içimizde bir korku kalmasın. Bir topluluk önünde konuşmak için korkumuzun geçmesini bekliyoruz. Doğal olarak bu beklenti bizi olduğumuz yerde saydırıyor. Çünkü korku bekleyerek geçmiyor. Örneğin bisiklete binmeyi öğrenmek için hiç korkmadığımız anın gelmesini beklesek belki de hiçbir zaman bisiklete binmesini öğrenemezdik. Bugünden itibaren korkumuzun geçmesini beklemek yerine korkumuzla olan ilişkimizi değiştirmeye odaklanabiliriz. Atacağımız ilk adım korkumuzdan korkmak yerine korkumuzla arkadaş olmak. Onun hayatın bir parçası, hepimizde olan bir şey olduğunu kendimize hatırlatmak. Ve korkuya rağmen o sahneye çıkmak, o bisiklete binmeyi denemek. Sonra bir bakmışsınız, geçmesini beklemeden başladığımızda korku çoktan bizi terk etmiş. Evet, güzel bir mesajdı. 3 numaralara şifa olsun diyelim ve bir farkındalık kazandırsın. Evet, geldik 4 numarayı seçen kişilere ve onların mesajlarını dinlemeye. Yine seçiyorum. En doğru şekilde yanıtın size gelmesine niyet ederek.
Ne zaman iyileşiriz? Duşta dünyayı kurtardığımızda diyor yazar. Bakalım biraz daha açılımına tam olarak ne demek istemiş. Hayatın en değerli anlarının tümü gürültülü veya şamatalı değildir. Sessizlik ve durgunluğun da kendi erdemleri vardır. Kilroy J. Oldster isimli bir yazarın sözüyle başladı mesajınız. Evet, başlayalım. Yürüyüş yaparken, duş alırken, yemek yerken ya da gece yatarken günlük hayat problemlerini çözdüğünüz oluyor mu? Eğer oluyorsa gayet normalsiniz. Çünkü insan zihni böyle çalışıyor. Diğer taraftan bu anlarda problem çözmek her zaman çok faydalı olmuyor. Çünkü bu anlar o problemi çözmek ya da başka bir deyişle dünyayı kurtarmak için değil. Hayatınızda dünyayı kurtarmadığınız anlar kaldı mı? Problem çözmeden sadece yemek yediğiniz, yarını planlamadan duşta şarkı söyleyip keyif aldığınız zamanlar var mı? Eğer yoksa yaptığınız şeyden keyif aldığımız zamanlar ayıralım kendimize. Evet, gelen mesaj zihnini çok çalıştıranlara geldi. Evet, anı mindful etmek, yani sadece yaptığınız işe odaklanmanızla ilgili, zihninizi her yerde çok çalıştırdığınızla ilgili bir mesaj geldi sizlere. Evet, devam edelim. Unutursak ara ara hatırlayalım. Süpermen'in bile Clark Kent olmaya ihtiyacı var. Bunu unutmayın diyor. Evet, bazen kendiniz olmaya vakit ayırmanız en sağlıklısı olacak. Üzerinize yapışmış olan tüm title'ları, annelik, eşlik veya yaptığınız meslekle ilgili görevleri sırtınızdan, omuzlarınızdan aşağıya indirmenin ve kendinize dönmenin vakti gelmiş görünüyor. Evet, güzel bir etkileşim oldu diye düşünüyorum. Lütfen yorumlara size hangisinin çıktığını ve isabetli olup olmadığını bana yorumlar kısmında yazarak bildirin. Ben enerjiye ve enerjinin doğruluğuna, akışta olduğumuzda gelen mesajların en doğru mesajlar olduğuna inanan bir insanım ve bunun da size en doğru mesaj olmasına niyet ediyorum. Harika bir gün olsun ve yaşamınız hep güzelliklerle dolsun. Sevgiyle kalın.